Aşılama, hastalık etkeni olan bir mikrobun zayıflatılarak veya öldürülerek vücuda verilmesi işlemidir. Bu sayede vücut verilen mikrobu tanır ve ona karşı savunma elemanı oluşturur. Böylece hastalık etkeniyle karşılaştığında onunla kolayca savaşabilir. Günümüzde birçok hastalığı önlemek için aşılama uygulanmaktadır. Hepatit B, kızamık, zatürre aşılama yoluyla önlenebilen hastalıklardandır. Aşılama yönteminin gelişmesiyle mikroorganizmanın tamamı değil, sadece genleri aşıya katılabilmektedir. Buna göre aşılama ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Biyoteknolojinin sağlık alanındaki uygulamalarındandır denmiş. Evet, biyoteknolojinin uygulamalarındandır. Doğru. iki. Hastalık yapan basit yapılı canlıların genleri kullanılmaktadır. Evet, burada da sadece genlerinin aktarılabildiğinden bahsedilmişti. İkinci ifademiz de doğru. üç. Elde edilen sıvı içinde mikrobun güçlendirilmiş hali bulunur. Mikrop zayıflatılarak veya öldürülerek vücuda verilir. O nedenle üçüncü ifademiz yanlıştır. Doğru seçeneğimiz C şıkkı olacaktır.